İyi akşamlar. Bugün gündemimizde parasını yöneten hayatını yönetir diyen ve aynı zamanda Türkiye kamuoyunu yıllar önce ilk kez finansla, ama finansın hangisiyle, ev yönetimiyle, insan hayatındaki kadın erkek ilişkilerindeki haliyle yöneten ve finans huzurunu Türkiye'ye ekranlardan getiren bir isim var. Onun yeni kitabı var. Özlem Denizmen'den söz ediyoruz ve elbette para var gündemimizde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizin yayına hazırlanırken aklımızda şöyle bir şey oldu. Acaba hangi soruyla başlasak hangisi isabetli olur diye düşündük. Sonra da aklımıza takıldı. Türkiye'de para pul konuşmak mahremdir, ayıptır. Ee, aslında her zaman da çok şeffaflıkla konuşulmaz. Bu işe ilk giriştiğinizde işte sizi bu nedenle ayıplayanlar oldu mu?
Hala oluyor. Twitter'da daha evvelsi gün bir mesaj aldım. Bacım sen <laughs> paradan başka bir şey bilmez misin diye. <laughs> Hala oluyor. Bunu da çok normal karşılıyorum. E, çünkü para konusu hakikaten genelde bir tabu. Hepimizin aklında çoğu zaman da huzurunu kaçıran bir boyuta gelebiliyor ama bir türlü konuşamıyoruz, dertleşemiyoruz, tam anlamında danışamıyoruz. Benim de amacım zaten bu sosyal girişime başlarken bunu değiştirmek hep beraberce. O yüzden hep diyorum siz sorun ben cevaplarım diye. Neyse beraberce konuşalım, görüşelim. Sonuçta bir şeyi sakladıkça, konuşmadıkça o daha büyüyor, daha büyüyor. Bu sefer hani kim efendi şaşırıveriyor para.
Peki tabu kısmında, yani konuşmama, parayı e, olduğu gibi konuşmama kısmında hangisi daha çok tabu? Yani olanı söylemekten mi çekiniyoruz? Yoksa e, mesela aldığımız maaşın üzerine para koyup ekliyor muyuz söylerken? E, ya da eşler arasındaki konuşma mı daha böyle ketum bir konuşma oluyor?
Hepsinden var biraz. Bu çocukluktan başlıyor. Hatırlarsanız hani çocukken annemiz diyor ki oğlum kızım çek o elinden pis parayı, alma eline diye. Şimdi parayla aramıza başlıyor bir şeyler girmeye ve ondan sonra biraz çekiniyoruz. E sonra da konuşulmadıkça e, ki bu da e, hani kültürümüz, e, geleneklerimiz bunlar çok önemli şeyler ama burada önemli olan hani yeteri kadar konuşabilmek. Hani yoksa sabahtan akşama kadar tabii ki paradan bahsedelim demiyorum. Zaten para konusu öyle bir şey ki hep onu ben de vurgulamaya çalışıyorum. Önce e, sağlık, e, tabii e, sevgi, e, huzurumuz, ondan sonra para. E, bütün bunların olabilmesinde de etkili bir kavram sonuçta para. Yani bir gerçek var ortada.
Onsuz olmuyor.
Onsuz olmuyor. Hayatın bir gerçeği bu. Ne kaçalım korkalım ne de baş tacı yapalım. Olduğu yerde kabullenelim onu ve yönetelim. Hani o bizden çekinsin, korksun.
Özlem Hanım, şimdi siz para söyleşileri yapıyorsunuz. Çok farklı sektörden insanlarla, gazetecilerle, iş adamlarıyla, e, sanatçılarla, sporcularla. Peki en akıllıca ya da e, en olduğu gibi parayı hangi, hangi sektörde çalışan insanlar daha güzel anlatıyor, daha güzel, daha rahat konuşuyor?
Burada parayla barışık olanlar çok rahatlar. E, genelde e, para konusunda da herkesin söylediği, sektörden bağımsız olarak sevdiğin işi yapacaksın. Sevdiğin işi yapınca para da geliyor diye herkes bunu ortak söylüyor. Zaten sen sevdiğin işi yapınca çok çalışmak istiyorsun. Hani bu hobin gibi oluyor, hobin için çalışıyormuş gibi oluyorsun. Öbür taraftan da para geliyor. Zaten o büyük bir mevzu bahis olmuyor. Hani e, o zaman insanı rahatsız etmiyor. Onun için cumartesi pazarda çalışıyorsun, ek işini de yapıyorsun, her şeyini yapıyorsun. Hani geliri arttırmak için bu da önemli bir kavram. Çünkü bütçe dediğimiz gelir var, gider var. E, şimdi gelir yetmiyorsa ya gider azalacak ya gelir artacak. İkisinden biri. Hayatta bir şey değiştirmek lazım. Bunun için de baş koymak lazım, karar vermek lazım. Ben karar veren her Türk insanının buna yapabileceğine inanıyorum.
Şimdi karar vericiler sizi yayınınızda aradıklarında görüyoruz. O kadar enteresan telefonlar alıyorsunuz ki.
<laughs> Doğru.
Ee, bazen hani buzdolabı almak isteyen de karar veremeyen de arıyor. Ee, işte araba için arayan da var, çamaşır makinesi için, koyun için de var.
Koyun almak için arayan var.
Ee, sizin peki en şaşırtan telefon desek?
En çok valla o telefonların hepsine bayılıyorum. Çok seviyorum. Yani hakikaten e, insanların sorunlarına, dertlerine deva olabilmek çok büyük bir e, mutluluk. E, beni en şaşırtan bazen tabii e, şöyle hani duygusal anlamda mesela e, hakikaten sorunu olan e, çok da ömrü kalmamış bir e, kadın telefon açmıştı. Ne yapabilirim çocuklarımın geleceği için diye. E, orada ben e, ister istemez hani insan e, hani hepimiz insanız, e, duygulara boğulduğum bir an olmuştu, onu hiç unutmuyorum. E, beni e, şeyden arayan e, Rize'den bir izleyicim vardı. Kendisine hayat sigortası yaptırmış ama eşi vefat ederse onu da kapsar mı diye <laughs> soruyordu. Gibi yani her her telden soru alıyorum. Ben de kendim de Rizeliyim. Her telden soru alıyorum. Bu beni hiçbir soru şaşırtmıyor açıkçası çok fazla. Hani duygusal tarafları olmuyorsa e, çok da memnun oluyorum cevap verebilmekten. Çünkü burada bilmemek ayıp değil. O kadar çok konu var ki bütçe var, birikim var, yatırım var, borçları kapatmak var, düğün yapmak var, ev almak var, araba almak var. Hepsine burada konu konu kitapta bölüm bölüm yapmaya çalışıyorum.
Evet. Madde madde, konu konu ayırmışsınız.
E bunları, bunları hakikaten normal insanın günlük yaşamı içerisinde hepsini bilmesini bekleyemeyiz. Ama bunların hepsini bilmek, bu bilgiye ulaşmak ben herkesin hakkıdır diye düşünüyorum.
Şimdi kitaptan bir bölüm eşliğinde soracağım. Açılışta da bahsettik.
Tamam.
Kadın erkek ilişkilerinde para.
Evet.
Hep antipatik olmuştur. Hesap konusu biliyorsunuz.
Evet.
Ve sizin bir açılımınız var aslında bir taraftan bir soruyla. Neden hep erkek ödesin ki?
Bu konuda erkekler mağdurmuş bu. <laughs> Şeyde bir yakın bir arkadaşım Gezegen Mehmet bu konuyu dile getirdi. Kral F M'deyken biz. Ve bir baktım sormaya başladım ben de herkese. Erkeklerden tonlarca cevap geliyor. Bu e, biz mağduruz, devamlı biz ödüyoruz. Neden çalışan kadın da parasını ödemesin diye. Bununla ilgili ben de biraz araştırma yaptım. Sonra e, bunu paylaştım. Hakikaten baktım e, burada bir eşitsizlik var gibi biz kadınlara da düşen, özellikle çalışan kadınlara düşen.
Ya birçok konu var böyle biraz üstünü örttüğümüz, samimiyetle konuşamadığımız. Me- mesela diyelim arkadaşlarınız sizi yemeğe davet ediyor ama hani o ay bütçe yok, çıkamazsınız. E şimdi utanıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz. E, bu, bu durumlarda ne yapmak lazım? Bunlar hepimizin yaşadığı şeyler. Hani bunları hesap geldi, ne yapmak lazım?
Garson geldiği zaman kaçan...
<laughs> Şöyle alıp yan tarafa veren de olabiliyor. Her şeyi görüyoruz. Ben onu diyorum yani şöyle nabzımız Allah'a şükür attığı sürece hayatta her şey hepimiz için. O yüzden e, insanların çoğu zaman dostluklarda, arkadaşlıklarda, evliliklerde de para karakterleri sonradan ortaya çıkıyor. Her birimizin bir para karakteri var.
Evet, şimdi kitabın başlangıcında zaten para karakterleriyle başlıyorsunuz.
Evet.
Ee, yani samimi bir şekilde parayla yüzleşmek istemeyenler varsa okumasınlar o bölümü diyorum. Birazcık böyle...
Okusunlar, okusunlar.
<laughs>
Kitabı bir kere okumak çok kolay. Ondan da bahsedeyim isterseniz. Çok bölüm bölüm böyle mesela kredi kartıyla sorunu olan iki yüz üçüncü sayfaya gidebilir. İş kurmak e, isteyen e, burada e, bakıyorum üç yüz on beşe gidip iş kurma ile ilgili parayı nereden bulacak, nasıl iş kurabilir, ev kadını bin liraya nasıl iş kurabilir ya da işte otuz bin lira KOSGEB'den nasıl olabilir? Hepsi böyle e, tek tek internet siteleriyle, telefonlarla var.
Şimdi bu tiplerden para karakterinizi biliyor musunuz? Kitaptaki açılış sorusu.
Evet.
Harcamacı ateş böceği, birikimci karınca, başını kuma gömen deve kuşu, paradan kaçan tavşan.
Evet.
Sizi acaba arayanlar hep başını kuma gömen deve kuşları mı?
<laughs> Başını kuma gömen deve kuşu şu demek, mesela kredi kartı ekstresi geliyor, kaçıyor, bakmıyor, yokmuş gibi davranıyor. Beni her çeşit arıyor. Yani bu e, para konusu öyle bir konu ki e, harcamacı ateş böceği olabiliyorsunuz ya da birikimci karıncasınız, hep ileriyi düşünüyorsunuz, güvence için biriktiriyorsunuz. E şimdi burada biraz denge de önemli. Yani devamlı biriktir, devamlı yarını yaşamak da iyi bir şey değil. Harcayacağız, bugün yaşayacağız. Hayattan e, keyif alacağız, kaliteli yaşayacağız, ailemizle, dostlarımızla zaman geçireceğiz ama burada bir dengeyi tutturabilmek konusunda ben e, özellikle karı kocalardan çok e, soru alıyorum.
Peki evli çiftlere mesela özellikle önerdiğiniz kitapta böyle bununla ilgili kalın bir bölüm var.
Evet, bayağı kalın.
Bir beş madde sayacak olsanız.
Birinci olarak e, samimiyet. Yani kafada olan neyse aman ağızdan da çıkan o olsun eşler arasında. Çünkü o bir şekilde sonradan e, kendini e, buluyor. İkincisi en önemli konu bence ortak hedef. Araştırmalar gösteriyor ki ortak hedefi olan evlilikler çok daha başarılı oluyor. Bu ileriye dönük olarak ortak finansal hedefler de konulabilir. Ev almak, emeklilikte kimseye muhtaç olmamak, her sene bir hafta tatil yapabilmek gibi bunlar finansal hedeflere de dönüşebilirler. Üçüncü olarak tatlı dil. Yani bu para konuları bazen çok tatlı olmayabiliyor. Ama aramızdaki sevgi, saygıyı kaybetmeden bunları yapmak. Bunun için de benim tavsiyem dördüncü olarak bir bütçe zamanı belirlemek. Örneğin diyelim pazar günü saat ikide e, şöyle bir şimdi yaz da geliyor, ağaçların altında böyle serilip çayımızı da koyup hadi gel bizim bütçeyi konuşalım. Elektrik ne geldi, su ne geldi, İşte e, eve gelen faturalar nedir, kira nedir, nereden ne biriktirebiliriz, nasıl ek gelir yaratabiliriz? Şimdi çoğu zaman insanlar bana diyor ki, Özlem Hanım benim gelirim yetmiyor. Peki tamam, ne yapıyorsun bununla ilgili olarak? Yetmiyor. E şimdi gel otur plan yapalım. Ne planı yapalım? Nasıl gelirini arttırabiliriz? Olduğun işte daha fazla maaşın olabilir mi? Bunun için ne yapabilirsin? Ee, şu anda gündemde olan zam konusu mesela. Hani bir insan zam almak isterse neler yapması lazım? Kendini nasıl ispatlayabilir? Nasıl gösterebilir? Belki bir ek iş isteyebilir. Diyelim ki kendi olduğu yerde o olanak yoksa o zaman ek iş belki yapabilir. Cumartesi pazar çalışabilir, akşam çalışabilir. Ee, evdeki e, belki ev kadınıysa e, kadın devreye girebilir, mikro kredi alabilir. Yani bunun bir sürü yönü var.
İzninizle burada böyle sizin e, portrenizden bir alıntı yapmak istiyorum. Ek iş yapabilir deyince şimdi. Çünkü zaman zaman rastlıyorum sosyal medyada. Bugün de e, yayına hazırlanırken gördüm. Peki para hakkında bu kadar öğüt veren, bu kadar konuşan bu insan kim? Birazcık bunu da konuşmak lazım. Ek iş yapabilir deyince siz hayata sıfırdan başlayanlardansınız. Okurken sıkı şekilde çalışanlardansınız ve kariyerinizdeki ilk nokta acayip bir yerden başlıyorsunuz.
Evet.
Merrill Lynch'te çalışıyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Bir Şahenk'e bir faks çekiyorsunuz ve o kariyerinizin önemli kavşaklarından biri oluyor.
Evet.
Neydi o faks?
Ee, o faks neydi? Yani şöyle, e, yurt dışında yaşadım ben uzun süre e, ve Türkiye'ye dönme özlemi içerisindeydim. Ve çok da hani geç olmadan bir an önce karar vermek isteyenlerdenim. Çok da mutluyum o kararı almış olmaktan seneler önce. E, şu sıralar görüyoruz bayağı da bir arttı Türkiye'ye dönmek isteyen arkadaşlarımız. O faks şöyle, yani Türkiye'de çalışmak istiyorum. Böyle sizin bankalarınızdan birisiyle çalışabilir miyimle ilgili. Geri döndüler kendileri de ve tabii önemli bir dönemeçti bu benim hayatımda. Bu tip şeyleri ben bütün genç arkadaşlara tavsiye ederim. Yani belli risk almak, hani kendine belli bir zemin oluşturduktan sonra e, usturuplu bir şekilde e, hani saygıyı elden hiçbir zaman bırakmadan ulaşılabilecek mecralara ulaşmaya çalışmak. Bu hayatta, e, hayat mücadelesi içinde bir şeyi çok istediğiniz zaman e, zaten otomatikman gelen şeylerden biri oluyor. Ama hep gençlerimize onu söylüyorum. Özlem Hanım bana bir şey söyleyin ki para ikiye katlasın bir ayda. <laughs> Ben de diyorum ki sen bana söyle. <laughs> Yani öyle eski dönem bitti. Şunu hep diyorum, şurada bir düğme var, ona basacağız, reset yapacağız yani. Yeni dönem başladı. Yeni dönemde artık istikrar var. Yeni dönemde artık kolay para kazanma dönemi yok. Bu bütün dünyada geçerli. Dolayısıyla bizim de artık değişik finans çeşitleriyle tanışmamız lazım. Yatırımlarla tanışmamız lazım. Mevduatın dışına çıkabilmemiz lazım bankada.
Size çok soruluyor. Gittiğiniz yerlerde, konferanslarda peki siz paranızı nasıl yönetiyorsunuz? Çok sık duyduğunuz bir soru. Tersten bakalım. Madem öyle yeni yatırım modelleri var, neye zaman ayırmıyorsunuz para konusunda bugünlerde?
Şimdi ben bana bu soru bütün seminerlerde geliyor bir kere.
Tabii ki.
Özlem Hanım bir söyler misiniz? Siz neye yatırım yapıyorsunuz? Hemen biz de onu yapacağız. Diyorum ki benim yatırım yapacağım yatırım çok bana özel. Yatırım öyle bir konu ki terziye gidiyorsunuz, hani nasıl sizin üstünüze göre dikiyor. Aynen öyle, çok kişiye özel. Benim söyleyeceğim şeyin altında benim hayallerim var, endişelerim, korkularım, çocuklarım, maaşım, hani her şeyi içerisinde apayrı bir bir kişiliğim. Siz de öylesiniz. Dolayısıyla benim söyleyeceğim size hiç yaramaz bu konuda. Ama e, genelde şunu diyorum, herkesin belli bir e, kendini tanıması lazım. Yatırımda ilk kuralın o olduğunu düşünüyorum. Hani benim korkularım ne? Şimdi kimi kişi on lira borçla akşam yaşı, e, başını yastığa koyduğu zaman uyuyamıyor. Huzuru kaçıyor. Kimisi milyon borcu var, uyuyor.
Peki bizim skalamız nasıl sizce? Çünkü o kadar çok kişiyle para söyleşisi yapıyorsunuz ki her an. Günlük hayatta da karşılaşınca insanlar size aynı soruları soruyor. Skalamız nedir? Yani bu borç konusundaki huzur ölçümüzü ne belirliyor? Aslında çok rahat ediyor muyuz?
Ha, çok borcu sevdiğimizi söyleyemem genel anlamda ama bu kişiden kişiye çok değişiyor. Bu ailenizde gördüğünüz şeyler, yanınızda eğer babanız iflas ettiyse onu bir daha yaşamak istemiyorsunuz. O içinizde korku var. Dolayısıyla eşlerden de birbirine karşı anlama, burada saygı olmalarını hep tavsiye ediyorum. E, borç konusu çok kişiden kişiye de değişiyor. Skala yok ama hep şunu söylüyorum. Aylık ödemeleriniz, yani aylık borç taksitleriniz sizin gelirinizin dörtte birini geçmesin. Ev sahibi değilseniz, yani ev ödemeleri farklı, orada yüzde kırka kadar çıkabilir. Ama aylık ödediğiniz borç miktarı sizin gelirinizin dörtte birini geçmezse bu huzur oranı <laughs> diyorum ben buna. Burada huzurlu uyuyabileceğiniz. Ama borç herkes için değil, dediğim gibi. Bazıları uyuyamıyor yüz lira borçla, on lira borçla. Bu kişilerin borç yerine önden birikim yapmasını tavsiye ediyorum ki zaten herkesin birikim yapmasını tavsiye ediyorum.
Kapatmadan önce şunu da hemen söylemek istiyorum. Süreyi tasarruflu kullanmamız lazım. Birkaç <laughs> birkaç şey var.
Tasarruf şahane, şahane.
İSMEK'le birlikte zeminde yirmi bin kadın için uğraşıyorsunuz. Her hafta bir ilçedesiniz. Ev kadınları ağırlıklı olarak portföyde e, söyleşiler yapıyorsunuz.
Evet.
Kulüpleriniz var. Ev kadınlarının kadrajında en çok ne var para durumuyla ilgili?
Ev kadınları genelde altın konuşmayı seviyorlar. E, altın daha kolay bir birikim aracı geliyor ama ben de onlara altının artık güvenilir bir liman olmadığını anlatmaya çalışıyorum. E, iki senedir. E, ev kadınları aslında evi çekip çevirme konusunda gayet iyiler, çocukları yetiştirme. E, şunu atmaya çalışıyoruz. Ben paradan anlamam. Öyle bir şey yok. Gayet de güzel anlarsınız diye başlayınca, ana başlıkları sayınca bütçe nasıl yapılır, harcamalarda on saniye kuralı nedir, nereye dikkat edelim, borçlar nasıl kapanır, E, karı koca arası para sohbeti nasıl yapılır? Hani şöyle yemeğin ortasında ulu orta, <laughs> bey para bitti <laughs> demek olmuyor gibi.
Yemekten sonra herhalde doğrusu.
Yani belli bir belli bir zaman olması, her şeyin bir zamanı, yeri, vakti var sonuçta. Bütün bunları konuşunca onlar da çok memnun oluyor. Ondan sonra hisse yatırımlarını konuşuyoruz. Mesela diyorum ki en az ne kaç para lazım yatırım yapmak için? Genelde aldığım cevap, Özlem Hanım herhalde en az bir on bin yirmi bin lira lazım yatırım yapmak.
Bir lirayla yatırım diyorsunuz siz.
bir lirayla yatırım olur. bir lirayla yatırım olur. Bunu söyleyince a deniyor. Alıyoruz sepetimizi böyle. Bir manav gibi şey kurduk en son seminerimizde. Çıktık alışverişe. Yani gayet insanlar öğrendiği zaman çok zevk alıyorlar. Ondan sonra uygulamaya kalıyor iş. Burada da uygulama ile ilgili, yani cebinde mucize yaratla çok e, pratik.
Orada özellikle bir bölüm var. Aktarmak isterim kapatmadan önce ebeveynleri ilgilendiren bir bölüm. Ee, çocukların harçlıkla olan ilişkisi ve aslında para yönetimin önümüzdeki yıllarda nasıl gelişti? Diyorsunuz ki e, kitapta işte nedir, ilkokulda alışkınızdır hep e, günlük verirler anne babalar.
Evet.
Hayır, bu doğru değil diyorsunuz.
Evet.
Ee, yaş büyüdükçe aylığa doğru çıkarın ki yıllar sonra çocuk gerçekten erişkin olduğunda ne yapsın? Parasını akıllı şekilde yönetebilsin.
Çok haklısınız. altı yaşta başlayabilirsiniz. Benim de bir oğlum var yedi yaşında. altı yaşta düzenli olarak her hafta bir lira olabilir, yirmi beş kuruş olabilir, üç lira, beş lira neyse bu. Aileye bu göre değişen bir şey. Harçlığın önemli olan disiplinli olması ve düzenli olması ve ne ihtiva ettiğini çocuğun bunun net olarak biliyor olması. Yani onun içinde tost ayran mı var, oyuncağı için birikim mi var? Ama çocuklarımıza aman güzel örnek olmamız, özellikle tasarruf yapmalarını sağlamamız, küçük yaşta başlayan bir e, bu anlayış. E, parayı böyle üç bacaklı bir tabure gibi düşünürsek, bugün için harcamak, yarın için biriktirmek, tasarruf yapmak, bir de paylaşmak. Yani olmayanlarla paylaşmak, bu paranın üç temel amacı. Onlar da bunu bizden gördükçe zaten anlıyorlar. Yani bu para konularını alalım, anlayalım, yönetelim ki hakikaten huzurumuzla bizim aramıza girmesin. Önce insan, sonra para diye hep diyorum. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir araştırma okudum dün akşam. Ee, her ay arkadaşlarını bir kere, dostlarını bir kere gören insanlar e, aslında gelirleri iki kat artmış kadar mutluluk yaşıyorlarmış hayatta. Yani her ay sizin diyelim bir dost grubunuz var, arkadaş grubunuz var ve her ay zaman ayırıyorsunuz, onlarla görüşüyorsunuz. Sizin e, bakıldığı zaman bundan aldığınız mutluluk seviyesi sanki geliriniz iki kat artmış gibi. Yani hayatta aslında ailemiz, sevdiklerimiz, dostlarımız, onlar bizim esas temel direklerimiz. Biz bir binaysak onlar bizim kolonlarımız. Dolayısıyla onlarla da aramıza parayı sokmamak bizim temel amaçlarımızdan birisi olması lazım. Bunun için de önce samimiyet gerekiyor ve parayı doğru yönetmek. Herkesin yapabileceğine inanıyorum ben bunu.
Zaman ayırdınız. Zaman da çok kıymetli. Bazen paradan kıymetli. Çok teşekkür ederiz o yüzden.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
O zaman e, kapatırken de söyleyelim. Özlem Denizmen Yine kitabından alıntılıyorum. Türkiye'de yetişkin nüfusun yatırım yapma oranı yüzde ikiymiş. Dolayısıyla çocuklarla ilgili kritik bilgiler de veriyor. Gelecekle ilgilenenler için duyurulur efendim. Burada nokta koyuyoruz. İyi akşamlar.